Sen kafirlere Müslümanların elleriyle hiç unutamayacakları bir hizmet tattır Allah'ım. Sen bu Yahudilerin hesabını hem bu dünya hem de ahirette şiddetli bir şekilde gör Allah'ım. Filistin'e nusretini gönder Allah'ım. Nusretini gönder ya Rabbi. Selahattin Eyyubi gibi ordularını harekete geçirecek komutanlar gönder ya Rabbi. Ordularını kışlalara hapsedip kınamanın ötesine geçmeyen, kardeşlerimizi acılarıyla baş başa bırakan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Boş konuşup iş yapmayan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Ordular Aksa'ya çağrına icabet etmeyerek Müslümanların kanlarını yerde bırakan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Güçleri olduğu halde Yahudilerin katliamlarına ses çıkarmayıp sadece kınama açıklamaları yapan, katillerle el sıkışan yöneticileri sana şikayet ediyoruz. Ya Rahmanu ya Allah! Biz yardımı sadece senden bekliyoruz. Hem bu dünyada hem de şehitlerin ayağa kalkacağı günde bizlere yardım et. Ya Rahmanu ya Allah! Katından kendisiyle sevineceğimiz bir zafer ve yakın bir fetih nasip et. Ya Rahmanu ya Allah! Ümmet olarak mazlum olduk. Sana yalvarıyoruz. Dualarımıza icabet et. Ey Rabbimiz, bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi kaydırma. Bize peygamberlerin vasıtasıyla vaat ettiklerini ikram et Allah'ım. Bizleri yardımınla destekle ki yeniden alaya ayağa kalkalım. Saflarımızı birleştir ki dağılmayalım. Ey iyilikleri işleyen Allah'ımız! Ey dualara icabet eden Allah'ımız! Sana yakarmak için açılmış bu elleri boş çevirme. Umudunu yalnız sana bağlamış kullarını çaresiz bırakma ya Rabbi. Allah'ım, yeniden nübüvvet metodu üzere ikinci Raşidi Hilafet Devleti'ni kurmayı bizlere nasip eyle. Raşidi Hilafet'in ordularıyla Kudüs'ümüzü, Mescid-i Aksa'mızı ve sair beldelerimizi yeniden almayı bizlere nasip eyle. Bizlere Mescid-i Aksa'da Raşid bir halifenin arkasında namaz kılmayı nasip eyle Allah'ım. Amin, amin, amin. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin.
Hilafet, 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 hilafet. Allahu ekber, Allahu ekber. La İlahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber, La ilahe illallah, Allah.